Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, özellikle sekiz Ekim ve on beş Ekim tarihleri arasında hayatınızla ilgili bugünden itibaren vermiş olduğunuz kararlar sizin için çok güzel bir şekilde böyle dönem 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 hızlanmaya başlıyor. Önceden belki siz mücadele ederdiniz, bir şeyler olsun ee, ya da bir planınız vardı, bu nasıl olacak, nasıl edecek deyip karın ağrısı yaşadığınız, kendinizi stres ettiğiniz bütün durumlardan tam anlamıyla aslında kurtuluyorsunuz. Özellikle bu tutulmalar ve e, sekiz Ekim on beş Ekim haftası inanılmaz ötesi relax olacağınız bir durum olacak. Bu tutulmalar genelde sizi sağlık konusuyla ilgili en çok etkileşim içerisine alıyor sevgili yengeçler. Sağlık konularıyla ilgili boyun, ense, eklem, bel, kemik ağrıları, bunlarla ilgili sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Aşırı derecede bu ağırlık ve sırt ağrılarınız çok fazlasıyla olacak. Ee, sırt ağrılarınızın diğer bir psikolojik olan nedeni ise yüklerinizi atamamak. Sırtınızda çok fazlasıyla sorumlulukların söz konusu olduğunu ve bu sorumluluklardan kurtulamamanın sıkıntılarıyla sırtınıza binmiş olan bütün ağırlıkların ağrısını yaşıyorsunuz. Bu tutulmalar aslında sizi sağlık konularıyla ilgili tetikliyor sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. O yüzden lütfen bu tutulmalarda sağlık problemlerinizi ve kendinizi daha da önemsemeniz gereken bir süreçte olduğunuzu devamlı size hatırlatıyor ve tetikliyor. Bunun haricinde bireysel hayatınızla ilgili sizin bile şaşırabileceğiniz, ne oluyor ya her şey yolunda girmeye başladı diyebileceğiniz bir şaşkınlığınız olacak. Ama bu artık sizin hak ettiğiniz bir hayatın girişi olacak. Bilginiz olsun sevgili yengeçler. Bireysel hayatınız ve özel hayatınızla alakalı artık şımarmanız gerekebilen ilgi ve alakanın, daha doğrusu hak ettiğiniz hayatın daha da çok fazlasıyla ön planın içerisine girilebilecek, daha fazlasıyla söz sahibi ve söz hakkı olabilecek olan durumlarınız olacak. Bu durumlar geçici olmayacak, korkmayın, bilginiz olsun. Siz kendinizi değiştirmediğiniz sürece bu durumlar her daim de devam edeceğini söylemek istiyorum. Ve bu yüzden de hayatınızla ilgili daha da rahatlayabileceğiniz durumların içerisine gireceksiniz. Sağlık konularınız hariç her şekilde hayatınız düzeni, ritimde çok güzel bir şekilde e, oluşmaya başlayacak. Sadece aile ve kardeş, çevre, yakın çevreler konusuyla alakalı e, beklentiler sizden fazla olabilir. Bu maddisel olabilir, manevisel konular olabilir. Bu beklentileri mecbur değilseniz vermek zorunda değilsiniz. Yani hayır diyemeyip kendiniz üzülecekseniz, karşı tarafı mutlu edip kendiniz mutsuz olacaksanız bence kesinlikle gerek yok diye e, söylemek istiyorum. Tabii ki karar sizlerindir sevgili yengeçler. Ama artık kimsenin size üzmesine izin verilmeyeceği bir dönemi daha da iyi idrak ettiniz ve bu haftada bunların olumlu sonuçlarıyla da karşı karşıya geleceksiniz. Sadece maddisel konularla alakalı Finansal ve iş hayatınızla alakalı biraz daha beklentilerinizde ertelenmeler söz konusu olabilir. Beklediğiniz gibi sonuçları karşılayamayabilirsiniz. Bunlardan dolayı böyle bir sıkıntı, stres, çünkü maddiyatla ilgili alış ve verişler konusunda çok müsaitsiniz sevgili yengeçler. Yani para harcamayı da seviyorsunuz, kazanmayı da seviyorsunuz. Parasızlık herkes için zordur ama sizin için daha da zor bir durum haline geldiğini söylemek istiyorum. Ki çok fazlasıyla da bonkör de bir yapınız var. Ama maddisel konuyla ilgili bu hafta biraz sıkıntılı bir dönem olabilir. Fakat bu maddi parasal konuyla ilgili olayı da zamanı geldiğinde, özellikle de yirmi sekiz Ekim'den sonra para akışınızın finansal ve iş konuları ile ilgili bağlantılarınızda alım ya da satım konuları ile alakalı bunların rahatlığını yaşayabileceğiniz bir hafta olacak, bilginiz olsun. O yüzden bu hafta sadece ruhunuzun dinleneceği bir hafta olacak. Ee, kendi bireysel hayatınızla ilgili sorun ve problem diyebileceğimiz bir durum söz konusu olmayacağından dolayı rahat bir hafta sizlere bekliyor olacak sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Mutlu haftalar diliyorum.